Bitemedi sınavım be Bahar'ım. Sınavlar bitmedi ama sınavları aşacak gücümüz de bitmedi değil mi anne? Bitmedi değil mi?
Sen haklı çıkmak için her şeyi, her yolu denersin. Her şeyi hiçe sayabilirsin sen. Bu da bana yaptığın son kötülük olsun.
İnsanlar birbirlerinden boş boşuna ayrılmazlar. Sen bana bu hayatın verdiği en güzel, tek güzel şeysin.
Senarist değişikliğiyle birlikte Bahar dizisinin yeni bölümünde büyük değişimler izleyicileri bekliyor. Hikaye bu kez geçmişe uzanırken Bahar ve Evren'in karmaşık ilişkisi dikkat çekiyor. Ayrı olsalar da Evren'in Bahar'a olan aşkı bitmemiştir. Bahar, onu yeniden kazanmak için çabalarken duygusal anlar yaşanacak. Diğer yandan Rengin'in Timur'a duyduğu şüpheler doğrulanır ve Rengin onu tamamen hayatından çıkarmaya karar verir. Bu gelişmelerle dizi ilerleyen bölümleri için güçlü bir başlangıç yapıyor. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.